Vodafone, Behzat Ç. Cep Dizi'yi sunar.
O ne öyle? Sen bana niye çay getirmedin? Lan oğlum ne yapıyorsun lan?
La geç otur şöyle la oğlum.
Lan ne yapıyorsun?
Geç otur şuraya belanı şimdi ha.
Oğlum vallahi bak belanı s**erim ha. Salak salak şaka yapma. Böyle şaka mı olur lan?
Oğlum. Lan.
Vallahi bak kafanı kırarım senin.
Lan ne bakıyorsun dombili, konuşacağız diyorum.
Oğlum lan sen ne diye çıktın dışarı? He? Adam alıp getireceğim diye çıktın, şu halime bak yanıyorum.
Cinayet zamanı neredeydin lan sen?
Ebeğin bana çam ağacı dikiyordum cinayet saatinde. Lan! Abi vallahi bak bunu elimden al. Yoksa ben bunun ağzını burnunu kırarım ha. Salak salak şaka yapıyor, kaldıramıyorum.
La kardeş otur konuşacağız diyorum s*** yattan ha.
Lan!
Anam! Ana!
Şekerli miydi lan?
Ne?
Ha? Şekerli miydi lan çay?
Abi şekerleri de karıştırma dedim ki ya.
Ha iyiymiş. Bak o zaman fazla şekerli olmaz ha. Yapış yapış olmaz o.
Bakayım.
Ha.
Evet, değil.
Abi ne oluyor lan aşkına ya? Harun'u alacağız demedim. Harun'u aldık işte.
He, ona da seni alacağız dedim.
Abi ben bir şey yapmadım ki, suçlu ben değilim ki. Ne oluyor Allah'ın aşkına ya?
O mu lan?
Yo ben de değilim.
Siz niye birbirinizi sattınız lan?
Abi ben sana itaat ettim Allah'ın aşkına, ne satması ya? Harun'u alacağız dedi, gittik aldık geldik işte abi ya.
Ben de ettim.
Bana niye inanıyorsunuz lan bu kadar?
Abi herhalde inanıyoruz. Amirimizsin.
Ha abi amirimsin, hem ben bir şey yapmadım ki abi.
Hiyerarşi yüzünden değil mi lan?
Yo hiyerarşi, ben hiyerarşi olmadan komple inanıyorum.
Abi ben ya her şeyi komple koyayım ya. Abi bir şey diyeceğim. Sen bana niye vurdun abi? Harun'a da vur abi, ona da vur. Vur abi, ona da vur.
Ona da vurayım mı lan?
Vur abi senin belanı. Yüzümü zaten oralitini boca ettin. Ödeştik işte daha ne?
Lan git, öyle ödeşme mi olur Angut? Sana da vuracak, öyle ödeşeceğiz. Bitti gitti işte.
Aa vurdu.
Şimdi sen bana iki şekerli karıştırılmamış ama karıştırılmamış oralet atacaksın, öyle ödeştik, bitti gitti kardeşim.
He, ama karıştırılmamış oralet.
Karıştırılmamış. He.
Tokatları attın mı abi?
Attım la.
Sattılar mı birbirlerini?
He la.
Cinayeti birlikte planladıkları kesinleşti abi.
Lan ne cinayeti lan?
Abi ne cinayeti Allah'ın aşkına, biz bir şey yapmadık ya.
Akbaba çözdü. Cinayeti siz planlamışsınız la.
Abi sen şu tipini s**me güveniyorsun da bize mi güvenmiyorsun Allah'ın aşkına ya?
He bu adam seni zamanında sattı abi. Biz seni sattık mı satmadık. Sen bizi harcıyorsun. Akbaba'yı yanına alıyorsun ya.
He.
İyi oldu amına kodum.
He lan kütük gibi devrildi.
Yavşak.
Bir siyah beyaz fotoğrafım ben.
Vodafone, Behzat Ç.